Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Among Us çekeceğim. Arkadaşlar, Among Us'ın ilk bölümündeyiz. Popüler bir oyun. Ee, pingimiz çok ama. Dediğim gibi arkadaşlar, oyun çok popüler ve güzel. Durun şunu takayım bari. Bunu takayım bir de şunu yaptık mı? Tam bir karizma. Ya da aman zaman geçti. Imposter olsak e, çatır çatır imposter olduk. Oh yes. Bakalım şurada var mı? Yok. Hemen gidelim. Burada birisi var mı? Çıkalım. Evet. Evet, nerede buldun? Ha, adminmiş, tamam. Kim geçti? Hayır, siyah. Sahip. Yeşil. Sonra gitti. Siz bilirsiniz. Sensin gördüm. Kim? Kim diyelim de. Abi inşallah görmemiştir. Hmm. Yok yok, benden şüpheleniyorlar. Oh Zeynep, hadi S G. Abi ya, itiraf atıyorlar resmen. Bir dakika da.
Aga be, var ya az kalsın var ya. Yemin ederim orada var ya çok şaşırdım. Arkadaşlar şimdi bir maç daha bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, bir maç buldum ve başlatıyorum. Arkadaşlar Tamer diye birisi geldi ama yalan mı bilmiyorum ama. Yemin et diyorum. Bir dakika, yemin et. Durun arkadaşlar, bir şunu kapatalım. E, yemin et diyorum, etmiyor. Etmiyor, o değil. Arkadaşlar bu sefer masumuz. Arkadaşlar otuz like gelirse devamını çekerim. Yok bu değil. Abi bence şu. Bak gerçekten o. Aha yeşil yeşil. Bak kesin yeşil. Oha lan. Kahretci mi? Bir bakayım. Ya bir dakika. Abi şu yalan yalan. Tövbe tövbe. Burada kötü şeyler yazıyorlar da. Arkadaşlar bir e, maç bitsin diye maça girelim. Öyle şey yapacağım. Açacağım. Arkadaşlar bir tane şeyinin şeyini öf. Nereye düştüğümüze baksanıza. Evet. Bak bu ne? Ee, Ayda Kutay, Ceren Yıldız filan, bir de Sena var. Sena nerede? Sena, Sami. Arkadaşlar çok şey var. Fanları yine toplanmış. Evet. Evet. Bu ne? Hı. Çok yakıştı. Dur dur. Aga be.
Ya ben alamadım. Şu bir çekilse var ya, yeşil olan. Direkt kapacağım. Bir gitmiyor ki. Yok, çocuk yapışmış. Gitti galiba. Nasıl? Nasıl lan? Gel sella sella. Sella sella. Ha pardon, tamam. Allah belanızı la. Çabuk şunu, şunu kap. Vallahi az kalsın pembeye oluyorduk. Aga be. Evet bakalım ne olacağız. Herkes oyundan yok çıkmıyor. Yine masumuz. Ya ben şuraya gideceğim. Download. Vallahi bu yine bir şeyler ediyor da. İnşallah ölmem. Abi lan ne yapıyorsunuz lan, bir git. Abi ya biliyordum olduğunu. Lan bir bırakmadınız görevimi yapayım ya. Report bir, bir tanesi de bu. Bu biri diğeri. Ya bu ne ya? Ben bir tane daha da bulup geleceğim adam akıllı. Evet arkadaşlar bir tane buldum. İnşallah adam gibi ölmeyiz inşallah ya Rabbim. Ben bu sefer alta gideceğim çünkü. Abi inşallah ölmem. Arkadaşlar ben bu oyunu ücretsiz indirdim. Şuradan bir kaçayım. Şunu kaldır. Bence bu fake. Bak bence yeşil. Evet pembe pembe. Abi çünkü o kadar uzun olmaz o görev. Direkt çak yapıyorum, bundan bile kısa. Bence o Yasmin abla gitmiş. Bazı masumlar gidiyorlar. Benim tövbe bismillah korktum. Ne oldu? Heh. Abi yabancıları attım.
Pembe fake. Bak kesin o. Ya kesin o ya. Kesin o. Heh. Kesin o. Bir dakika onlar. Onlar gidiyordu. Abi sarı kesin. Bir dakika. La sarı kafeye gidiyor. Yordu. Heh. Onlar sarı kafeye kafeye gidiyordu. Ha. Abi bence sarı. Veremiyorum. Ha o şeydi ya. Kime vereyim? Memo değil. Abi bence Bahar. İki kişi. Vay şerefsizler. Yazdım bir kenara. Alın. Ah imposterım. Bakın ananın avradını nasıl imposterım ama. Uf, kaç yıllık imposterım böyle. Bir dakika arkadaşlar da ben imposter mıydım? Yok değildim, aynen değildim ya. Şu görevimi tamamlayayım bari. Basmayın lan şunu, basmayın, basmayın mallar. İmposter benmişim. Uf, yemin ederim bunlar benim. Abi besbel. Aa sarı dönmüş. Abi bak buyla bu. Buyla yok yok. Bahar bu, Bahar bu. Gerçekten çünkü bu bir şey yapmıyordu. Lan Bahar'la bu işte. Ne şey yapıyorsunuz? Yok Bahar değil. Aha bak Bahar kesin. Sadece Bahar. Bak gerçekten Bahar.
Arkadaşlar bu bitsin, ben geleceğim. Sonunda arkadaşlar bitti. Ben bir gideyim görev yapayım ya. Heh. Kesin var ya bu bir şey yapacak. Yakalayacağım işte onu. Bu değil mi? Bak bu bu. Lan ne fake görevi. Aa bu değil, Bahar. Bahar nerede? Bahar, Bahar, Bahar. Bahar. Nereye gitti lan bu kız? Abi ışınlanıyor musun sen? Bak kesecekti, kesecek. Ya demedim mi? Demedim mi? Dedim. Bahar dedim. İnanmadınız. Bahar dedim. Yok dedi. Cellat babo dediler. Az bir dakika arkadaşlar. Şunun ismi biraz hatalı da. Ee, evet şuraya basalım. Ee, ne yapalım ne yapalım? Bir dakika da geri. Şu mu yapsak şu mu? Abi bak bence ne yapak biliyor musun? Şu. Bir de şu. Gel abi. Mafya babası. Al sana mafya. Kardelen. Dur as diyelim. Arkadaşlar başlasın, ben hemen jüt dedi bup dedi geliyorum. Evet arkadaşlar. Ben masumum. Aramızdan iki kişi imposter. Ben şuraya gitmiyorum ya. Bana ne? İnşallah o da. Aa biliyordum ya. Kesin o dedim. Ya ben arkadaşlar herkese güveniyorum böyle ya. Ya Rabbim ya. Lanet olsun bu hayat. Uf. Arkadaşlar son bir tane daha da oynayalım ve kapatalım. Evet arkadaşlar masum oldum. Aramızdan iki kişi katil. Abi ben bunu yapmak istemiyorum. Çünkü çok uzun. Aa, nasıl öldürdü beni? Lan çilek görmüyor musun? Abi ya öldüm ya. Neyse görev yapacağız. Bugün şanssız. Ee, Ay, yakalandım abi, konuşuyordum. Babam gelmiş. Evet arkadaşlar, biraz konuştuk ve ıı, biraz şey yapalım. Görev. Vallahi Among Us'ta en sevdiğim şeylerden imposter ve görevler. Ya görevler insanı rahatlıyor böyle, nasıl diyeyim, mis yapıyorsun ya. Mis gibi şunu bari yapayım. Ne yapacağız, bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz biraz arkadaşlar. Bu burada dursun Türk abi, bak bu adam gibi adam. Evet. Bir dakika. Evet.
Abi. Abi turunculu kartı geldi.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.